Selam. Bu derin dalışta senin için Suudi Arabistan'ın o çok konuşulan Vizyon iki bin otuz programına bir bakalım dedik. Elimizde de programın e, neredeyse on yılını değerlendiren detaylı bir stratejik analiz raporu var. Amacımız ne? Yani iki bin on altıda Veliaht Prens Muhammed Bin Selman başlattı ya bu devasa dönüşümü, hani krallığı petrole bağımlılıktan kurtarma hedefi. İşte dokuz yıl sonra durum ne? Başarılar var mı? Var gibi görünüyor ama ciddi e, kafa karıştırıcı çelişkiler ve riskler de yok değil. İşte burası ilginçleşiyor. Hadi şu trilyon dolarlık vizyonun içine bir girelim bakalım. Rapor başta böyle kulağa hoş gelen bazı rakamlar veriyor. Mesela petrol dışı ekonomi sanki canlanmış. iki bin yirmi dörtte yüzde dört nokta iki büyüme bekleniyormuş. Ve hatta iki bin yirmi beşte ilk defa petrol dışı gelirler G S İ H'nın yarısını geçecek deniyor. Suudi vatandaşları için işsizlik yüzde yediye düşmüş ki bu hedefin altı yıl öncesi demek. Kadınların iş gücüne katılımı yüzde otuz yedi, hedef yüzde otuzdu. Bayağı iyi değil mi?
E, evet, rakamlar kağıt üzerinde gerçekten parlak duruyor. Ama e, asıl mesele bu parlaklığın arkasında ne var? Bu büyüme yani büyük ölçüde devletin ve kamu yatırım fonunun yani P I F'in borçla fonladığı devasa mega projelerden geliyor aslında.
Hmm. Yani devlet harcamasıyla.
Aynen öyle. Petrol dışı G S İ H artıyor evet ama aynı zamanda bütçe açığı da büyüyor. iki bin yirmi dörtte G S İ H'nın iki nokta beşine çıkmış, kamu borcu da artıyor. Yani bu başarı biraz nasıl desem kırılgan. Hala dolaylı yoldan petrol parasına ya da işte gelecekteki petrol gelirine güvenerek alınan borçlara dayanıyor. Şey yok ortada henüz, hani özel sektörün kendi kendine yarattığı bir coşku değil bu. Daha çok devlet parasıyla satın alınmış bir büyüme gibi.
Peki bu ne kadar gider? Yani yabancı yatırımcı çekiyor mu bu model? O doğrudan yabancı yatırım D Y meselesi ne durumda? Hedefler çok yüksek, yıllık yüz milyar dolardı sanırım ama gerçekler?
İşte orada işin rengi değişiyor. Hedef yüz milyar dolar, doğru. Ama iki bin yirmi dörtte gelen yatırım yüzde on dokuz düşüşle sadece yirmi nokta yedi milyar dolar olmuş.
Oh, bayağı düşük hedefe göre.
Hem de nasıl? Yani onca mega proje tantanasına rağmen küresel sermaye hala tam olarak evet buradayız demiyor. Bu da vizyonun en önemli ayaklarından birinin e, zayıf kaldığını gösteriyor. Çok kritik bir nokta bu.
Mega projeler dedin ya, Neom mesela. O fütüristik şehir, içindeki The Line. Başta yüz yetmiş kilometrelik bir hayaldi, şimdi ne oldu? Rapor diyor ki iki bin otuz hedefi küçülmüş, sadece iki nokta dört kilometre ve üç yüz bin kişi.
Evet, e, yüz yetmiş kilometrelik tam vizyon ise iki bin kırk beşe ertelenmiş durumda.
Maliyet tahminleri de aman aman. İlk beş yüz milyar dolardan e, Neom'un tamamı için belki trilyonlarca dolara kadar çıkabileceği konuşuluyor.
Trilyonlarca dolar mı? İnanılmaz.
Neom nasıl pazarlanıyor? yüzde yüz yenilenebilir enerji, sıfır karbon, doğa korunacak falan.
Evet, hep yeşil vurgusu var.
Ama projenin inşaatının kendisi devasa bir çevresel yük. Kızıldeniz'deki Oksagon gibi inşaatlar oradaki çok özel, hani süper mercanlar deniyor, onları tehdit ediyor. Ve The Line'ın o yüz yetmiş kilometrelik beş yüz metre yüksekliğindeki aynalı dış cephesi. Düşünsene, Afrika ile Avrasya arasında göç eden milyarlarca kuş için dev bir ölüm tuzağı riski taşıyor.
Ee, yani yeşil proje aslında pek de yeşil olmayabilir inşaat sırasında.
Aynen. İmajla gerçeklik arasında ciddi bir makas var.
Diğer projeler Kiddiya, Eğlence Şehri veya Diriyah Kültürel Miras Alanı. Onlar biraz daha mı yolunda?
Onlar nispeten daha ayakları yere basıyor gibi ama mesela Riyad'daki o küp gökdelen, The Mukaab, onun içindeki dev holografik ekranlar falan raporda açıkça henüz var olmayan teknolojilere dayanıyor deniyor. Bu da büyük bir risk tabii. Teknoloji yetişecek mi, çalışacak mı belli değil.
Ekonomiye dönersek temel sorun yani petrole bağımlılık devam ediyor mu?
Hem de nasıl? Devlet bütçesini dengelemek için gereken petrol fiyatı hala seksen altı dolar civarında varil başına. Fiyatlar düşerse tüm bu iddialı planlar zora girer. Ve D Y Y çekememe sorunu da üzerine eklenince, yabancı para gelmeyince bütün yük devletin ve P I F'in sırtına biniyor. Borçlanma artıyor.
Bir de şu yumuşak güç yatırımları var, imaj düzeltme çabaları. LIV Golf mesela, raporda ilginç detaylar var.
Evet, o çok çarpıcı bir örnek. P I F milyarlarca dolar dökmüş bu golf ligine. Ama şirketin İngiltere kolu iki bin yirmi üçte üç yüz doksan dört milyon dolar zarar etmiş. Geliri ne kadar? Sadece otuz yedi milyon dolar.
Zarar gelirin on katı neredeyse, izleyici de pek yokmuş galiba.
Aynen. Yani bu ticari bir mantıkla açıklanacak bir şey değil. Daha çok e, belki etkisi bile sorgulanır bir imaj çalışması gibi duruyor. Parayla prestij satın alma çabası belki de.
Sosyal tarafta da durum karışık anladığım kadarıyla.
Evet, orada da ciddi paradokslar var. Mesela Suudileştirme politikası var. Yerel halka iş verme önceliği. Bu işsizliği azaltıyor, güzel ama özel sektörün verimliliğini düşürüp maliyetleri arttırdığı da söyleniyor.
Kadın hakları, orada ilerleme vardı sanki.
Var, evet. İş gücüne katılım yüzde otuz yediye çıkmış. Bu önemli bir adım.
Ama diğer yandan erkek vesayet sistemi hala tam kalkmış değil. Ve reform isteyen aktivistler hala hapiste. Bu da bir çelişki.
Hmm.
Bir parçası. Göçmen işçilerin durumu da kafala sistemi yüzünden hala şey oldukça sıkıntılı.
Anladım. Peki bütün bunları topladığımızda rapor hangi ana riskleri öne çıkarıyor? Nereye gidiyor bu iş?
Raporun altını kalın çizgilerle çizdiği iki büyük risk var. Birincisi mali risk. Yani petrol fiyatlarına ve borca bu kadar bağımlı olmak. Bunun hem olasılığı hem de etkisi yüksek görülüyor. İkincisi uygulama riski. Bu devasa, karmaşık mega projelerin maliyeti, bitirilip bitirilemeyeceği, o bahsedilen teknolojilerin yetişip yetişmeyeceği, bu da yüksek olasılık, yüksek etki.
Jeopolitik ve sosyal riskler de var tabii.
Kesinlikle. Ama asıl mesele belki de şu temel çelişkiler. Hani bir yandan ekonomik liberalleşme diyorsun, diğer yandan siyasi kontrol çok sıkı. Küresel yetenekleri çekmek istiyorsun ama aynı zamanda milliyetçi bir Suudileştirme politikası izliyorsun. Fütüristik, yeşil bir imaj çiziyorsun ama inşaatın çevresel bedeli ağır. İş dünyasına açığız diyorsun ama insan hakları sicilin, işte bu gerilimleri yönetmek çok çok zor.
Yani özetle Vizyon iki bin otuz hem çok iddialı hem de çok riskli bir kumar aslında. Başarı tamamen pamuk ipliğine bağlı gibi.
Aynen öyle. Petrol fiyatları ne olacak? Bu dev projeler belki biraz küçülerek de olsa hayata geçebilecek mi? Ve bu derin çelişkiler idare edilebilecek mi? Bunlara bağlı her şey.
Önümüzdeki birkaç yıl çok kritik olacak anlaşılan.
Kesinlikle. Bu büyük dönüşümün kaderi büyük ölçüde önümüzdeki beş yılda belli olacak gibi duruyor.
Peki, bugünlük derin dalışımızın sonuna geldik. Suudi Arabistan'ın Vizyon iki bin otuzunun parlak yüzünün arkasına, yani başarılara baktık ama daha çok da e, seni düşündürecek karmaşıklıklara, risklere ve çelişkilere odaklandık. Şimdi sana da kafa yorman için bir soru bırakalım. Bu kadar merkezi, tek bir liderin vizyonuna bu kadar odaklı, büyük ölçüde de henüz kanıtlanmamış teknolojilere dayanan böylesine devasa bir ulusal proje, kaçınılmaz dış şoklara, kendi içindeki o gerilimlere karşı ne kadar dayanıklı olabilir sence? on yıl sonra geriye ne kalacak? Gerçekten çeşitlenmiş, modern bir ekonomi mi? Yoksa çölde öylece duran, çok pahalıya mal olmuş ama belki de yarım kalmış anıtlar mı? Üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki derin dalışımızda görüşmek üzere.